Hepinize merhaba Tails'lerim, ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Arkadaşlar e, bugün sizlerle küçük bir, çok küçük bir, minnacık, çok aşırı küçük bir kutu açılımı yapacağız. Bu kutuların hepsini bugün topladım. Yani na- nasıl derseniz robot işgalinden. E, diyeceksiniz ki senin yirmi iki bin kupalık hesabın vardı. O hesaba ne oldu? Arkadaşlar o hesap e, hala bende. Ee, bu hesabın adı da Çifte Pro yani. Bu benim ikinci hesabım. Bu hesabı şey Toprak'la birlikte açmıştık. Ortak bir hesap falan yaparız demiştik. Ee, Toprak bu ya I Q bir bildirim gelmesin lütfen ya. Ee, ne diyordum ha? Toprak bu hesabı kendi kurmuştu. Ondan sonra bana paylaşmıştı. Ama Toprak şifresini unutmuş ve telefonunu sıfırladığı için E, maalesef o bu hesabı artık bağlanamaz. Bu hesap bir tek bana özel oldu. Yani benden de giderse yani bir daha kimse bulamaz bu hesabı. O yüzden çok özel. <sighs> Ben daha fazla kutu kasardım ama yanıma gelen insanlar cidden hiç iyi oynayamadığı için ben hiçbir şey yapamadım. Bakın biri dört kupa, biri sıfır kupa. Bakın. Bu ne ya? Adamlar daha hiçbir şey bilmiyor galiba. Bak. bin kupa yani. Bir, hatta biraz ben birkaç el atacağım arkadaşlar. Hatta hangi karakterle? Bir sürü karakter. Brock'u daha yeni açmıştım. Brock'la oynayayım. Sıfır kupalı da Brock değişik bir deneyim olacak. Ve olmazsa olmazımız Luck yine var. Bu nasıl oldu, niye oluyor bilmiyorum. Brock'un hasarı çok az yalnız. Acilen birkaç yük alıp bu hasarı arttırmalıyım. Çince isimler var ya. Yalnız ilkten gitmem. Seviyesi düşük olduğu için hiç alışık değilim. Şu iki kutuya aynı anda vurabiliriz ama çabuk hızlı seri olalım. Seri üretime geçtik. Şu Rosa'ya şöyle bir ulti asalım. Tamam. Easy easy. Kolay kolay. O yedi yüklü Colt biraz sıkıntı olacak. bin dokuz yüz vuruyorum ya bu kadar yükle. Aga nasıl? Abi sen canın senin nasıl doluyor o kadar ya? Şu yükü de alayım da.
Bu herif oynamayı bilmiyor galiba. Evet. Bim. <laughs> Birkaç el atalım böyle. Ama karakterleri değiştireceğim yani. Başka karakterler. Sürekli farklı oynayacağız. Penny'nin bu kostümüyle hiç oynamıyorum çünkü bende yılbaşı Elf Penny var. Ama onu oynamayacağım. Shelly oynayalım ya. Oha, iki kere haha dedi, çok yankılanma gibi ses oldu. Bugünün ikinci videosu demiştim galiba ama yine diyeyim, artık daha sık video atmaya çalışacağım. Ben size bulaşmıyorum ya da bulaşacağım. Colt sıkıntı. Sandy daha sıkıntı. He, seviyesi düşük. Selamun aleyküm dedi başımıza gençler. Selamun aleyküm dedi başımıza ne işler gençler, ortalık kızışır ki. Şey bak. Ha, sen ne oldu, kendini görünmez mi sanıyorsun ha? Aa, böyle yapıştırırlar ağzına ultiyi. Yani, yani max seviye de olsan, elli yükün de olsa ultili Shelly karşısında hiçbir şey yapamazsın. Gençler ben şuradan bir iki tane yükümü alayım. sekiz yüklü Rico'na ya oğlum. Tüm ortayı mı sömürdün lan? Abi yalnız şu cini de öldürürsem yalnız. Şey bir tek Rico ile kalıyorum ve ama o beni öldürecek gibi. Hey gerizekalı <laughs> mal. Ama bu Rico kolsuz gibi galiba. Kolsuz gibi değil, bayağı kolsuz. Kardeşim senin ultin yok mu? Ulti diye bir şey var biliyorsun değil mi? Ben gidip intihar edeceğim dermişim. Dur dur dur. Ya abi bu ne ya? Adam iki üç vuruş tutturdu, öldürdü beni. İmkansız bir şey. Hadi son maçımda bekle, seçeceğim seçeceğim. Son maç değil. Bir maç daha atarım üstüne de. Pam oynayayım ya. Pam iyidir. Ee, bu hesapla mega kutu açmıştım. yedi yazmıştı. Pam ve e, bir karakter daha vermişti. Ben bu hesap <clears throat> Ben bu hesaba bir tane efsanevi bekliyorum. Çünkü çok uzun zamandır Süper Ender dahi çıkmıyor. Abi daha Süper Enderler yok bende tam.
Yani bu bin kupa olmama normal bir şey ama bir efsanevi neden çıkmasın? Değil mi? Bir efsanevi neden çıkmasın? Iıı, abi. İyi ki bunlar e-sporcu değil ya. Abi, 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 abi. Çok korktum bir an. Şel dibime girince. Şurada Barley vardı. Barley'cim çok ısrarcısınız. Sen de bir git, tamam. on bin canım oldu mu? on bin can. Evet, on bin canım oldu. Ye, niye bu kadar mutlu oldum? Sen bir ölür müsün? Eyvallah. Bir dakika. üç yüz I Q'luk bir şey denemek istiyorum. Bir bana bir şey verin. Tamam. Evet arkadaşlar, bir milyon I Q. Buradan artık can alabileceğim. Ama on beş yüküm olduğu için hiç can alacağımı sanmıyorum. Daryl kaçamazsın sonsuza kadar. Elinde sonunda öleceksin. Kardeşim neyine zorluyorsun? Ciddi misin ya? Adam saldı galiba. Hı. Kolaydı. Hadi son bir karakterle daha oynayalım. Sonra kutularımızı açalım. Ama hangi karakter? Düşünmem gerek. Poco mu oynasam? Yok. Yok ya. Colt düşük kupada çok oynamadım. O yüzden bunu oynayacağım. Arkadaşlar düşük kupada da olsanız, yani yirmi iki bin kupanız olsa ve yani yine de lag'a karşı koyamıyorsunuz. Lag en güçlü silah yani. beşinci seviye bir tane Carl bu galiba. Ben direkt ulti ile şöyle. Tamam. Jackie'cim. iki saniye durur musun? Tamam. Bugünün ikinci videosu galiba değil mi? üç değil. Doğru, üç değil. Güzel headshot. Colt'un Colt böyle dedi. Yani ben bir şey demedim. Colt öyle dedi. Nice headshot dedi. Güzel kafa vuruş.
Bak şuraya çok ulti atasım geldi var ya. İçimden cidden çok ulti atasım geldi. Tam ultimi boşa harcamış olabilirim. Yani şuradan şöyle dolanıp da yapabilirim ama içimde kalmasın. Her türlü birinci olacağım. Tabi ultili şeyli yoksa bir de e-sporcu ultili şeyli. Ha, benim derdim onlardan çok şey şu mumlar var ya, benim onlara derdim. Neyse gel. Sen ulti basabilir miyim? Aga bir tane ulti be. Abi mermi başına bin vuruyordum <laughs> neredeyse. Yüksek kupa olunca da bayağı iyi oluyor. Neyse hadi başlayalım. <sighs> Allah'ım lütfen bir efsanevi çıksın da bir Crow çıksın bak. Bir Crow çıksın, bundan sonra bu hesaba hiçbir karakter çıkmasın. Süper Ender bile çıkmasın. Bak vallahi başta öyle koyayım ya. Hadi. Abi ilkinden bir şey çıkıyor sandım var ya, kalbim durdu. Bak bence bakın o kadar emin konuşmayayım ama bir karakter çıkacak. Diyeceğim de on kutu kaldı. Bu arada olmayan karakterleri göstereyim arkadaşlar. Ee, ben de Kupa Yolu Savaşçıları Rico, Daryl, Carl, üç tane Süper Ender yok. dört tane Destansı yok. Pam var. Hiç gizemli yok. altı tane gizemli var. Ve dört tane de efsanevi yok. Oranlarımı da göstereyim. Şöyle. Efsanevi oranı çok düşük değil. Yani gizemli falan da fazla. Ben şey düşünüyorum. Bir dakika. Rosa yok mu markette? Şunu al. Şeyimizi bir yükseltelim. altı olsun. Ne işe yarar bilmiyorum ama. Hadi be Supercell, bir Süper Ender ya. Hadi bir Süper Ender çıksın da yani başla öyle koyayım lütfen Supercell. Ya hadi be. Bakın umudum gidiyor gittikçe. Her kutu açtım ümidim gidiyor. Konuşamadım. Aga böyle olunca oha kaç tane jeton katlayıcı çıktı lan? dört yüz. Ben ve ben robot işgalinde harcadıktan sonra veriyorsun değil mi? Aferin Supercell. Aga bir şey çıkacak artık. Artık bir şey çıkmaz. Açsam da hiç. Oğlum bir Rico falan ver ya. Üf ya. Ama ben küfür edeceğim gibi. Cidden şimdi ben başlığa ne koyacağım? Neyse biz de o zaman birkaç şey yükseltelim. Ama abi hiç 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 mutlu olamadım. Ben de hangi arı Jack'i çıkarmıştım ya? Durun. Oranın falan yükselmiş mi bir ona bakayım.
Yok, aynı duruyor. Hadi otuz taşta bir tane büyük kutu açar mıyım? Açmam açmam. O kadar da değil değilim. Neyse Tails'larımı ya bir tane daha maç atayım ya. Hatta Jackie az önce gelmiştim. Jackie ile. Huh. Jackie'nin sevdiğim yanı canı çok. Bir de alan hasar veriyor. Duvar arkasından da vurabiliyorsunuz. Ve oyunda en sevmediğim şey şu. Lag. Ya ama abi bak mermi. Hmm. Ya abi. Baksanıza Jackie. Allah çarptı. Aha öldüm. Ah! Yani şu şey az da olsa bir düzel. Şu anda daha iyi olması lazım hesaplarıma göre. Ama yanılmışım. Hesaplarım yanlışmış. Heh. Hesaplarım her zaman doğrudur. Carl'ın dediği gibi. Carl dedim, Carl çıktı önüme ya. Bu kadar da olmaz. Hadi şu kutu. Aa, hayır, pentek atar. Hayır. Ya abi yine mi? Artık üç vuruş alabiliyorum. Yeah. Jack'in en sevdiğim yanı. Motek attım. Ultiyi de deneyelim. Abi mermi içime giriyor. İki vuruş alır mıyım? Aldım. Bu kutular kim almamış ya? Dünyanın en beleş winini aldım. Ama cidden beleşti. Neyse bu videonun burada sonuna gelelim Tails'larım. Yakın zamanda inşallah karakter çıkaracağım. Abi bu arada yüzde bir şansım vardı. O kadar kutu açtım yani. Bir tane karakter bile çıkmaz mı ya? Şaka mısınız oğlum siz? Ve gitmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, denemek istediğim şeyi şu anda yapmış bulunmaktayım. Pek istediğim gibi olmadı şimdi de. Huh. Bakın şunu şöyle yapıyoruz. Ondan sonra bir dakika. Tam durun, onu öyle bir ayarlamalıyız ki. Aynen aynen şu an tam oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırsız balon atıyorum. Bir de ilk seviye olduğu için az vuruyor. Oh, şunlara bakın be. Genellikle boss'u şuraya çekip yapıyorlar. Ama ben de size gö- e, göstereyim nasıl yapıldığını. Boss'u birbiriyle güçlü vuruşunuzla itiyorsunuz. Doldurup doldurup. Denemesi çok zevkli. Denemenizi öneririm. Şöyle. İyice oraya oturtuyorsunuz. Sonra şuradan bir açı belirliyorsunuz ve çok eğlenceli bir şey. Baksanıza abi. Of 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 of. Abi bu ne? Oyun kastı var ya. Şunlara bakın. Şurada şimdi biraz yargı dağıtalım. Seviye az, az olunca hasar az verdiği için. <laughs> Neyse testlerim, bu videonun burada sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın testlerim. Hepinizi seviyorum. Daha çok böyle video istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.